İklim ve Kalkınma Liderlik Ödül Töreni'ne hoş geldiniz efendim.
On behalf of the World Bank, I'm honored to be handing the Turkey CCDR to you, Honorable First Lady, as the Climate Champion. This flagship report is a testimony of our fruitful partnership with Turkey. All of us here today are very proud.
Bu son derece anlamlı ödülü çocuklarımızın adil bir geleceğe kavuşması için tek yürek olmuş tüm doğaseverler adına kabul ediyorum. İklim değişikliği ile mücadelede küresel olarak kritik bir eşikteyiz. Türkiye olarak bu krize dünyanın ortak evimiz olması şuuruyla yaklaşıyoruz. İklim değişikliğiyle mücadelede adil yük paylaşımı, kimsenin geride bırakılmaması ve tüm ülkelerin mücadeleye aktif katkı sağlaması son derece önemli. Bu farkındalıkla önümüzdeki süreçte küresel iklim eyleminin önemli bir aktörü olmayı sürdüreceğiz. Gençlere medeniyetlerin tabiata nasıl yaklaştıklarını ve bu yaklaşımın sanatta, edebiyatta ve yaşam kültüründeki karşılıklarını hep birlikte gösterelim. Ülkem adına mutlu ediyor beni. Sizler adına, altyapıyı hazırlayan bütün akademisyenler, çevreciler, sivil toplum, hepsi adına gerçekten çok gurur duyuyorum.